A K P Bursa Milletvekili Sedat Kızılcıklı ve A K P İlçe Yönetim Kurulu üyeleri hafta sonu Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti.
A K P ilçe yönetimi ile Bursa Milletvekili Sedat Kızılcıklı birlikte Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Ziyarette konuşan Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Cafer Peşteli, derneğin faaliyetleri hakkında bilgiler verdi.
İnegöl Bosna Hersek Derneği bin dokuz yüz doksan dört senesinde kurulan ve İnegöl'de tabela derneği olmayan aktif derneklerden birisidir. Bu dernekte üç dört dönem yöneticilik, başkanlık yaptım ve şu anda arkadaşlarımızla beraber güzel şeylere hep beraber imza atmaktayız. Bu güzel şeylerden biri bu sene kongreyi yaptıktan sonra daha önceki çalışmalar da yapılan İnegöl Esenköy'deki piknik alanıdır. Bu piknik alanı hakkında ben size kısa bir açıklama yapayım. Bu piknik alanının on dört dönüm olan arazi İnegöl Esenköy muhtarlığı ile beraber yaptığımız çalışmalarda bunu yirmi beş seneliğine derneğimize beraber kiraladık ve buraya elli milyar lira bir para çıktı. Bu parada da çıkmasında Sayın Milletvekilimiz Sedat Kızılcıklı'nın emeği büyük oldu. Burada çalışmada emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca bu sene yapmış olduğumuz Pitta gününde de bizleri yalnız bırakmadıkları için kendilerine de derneğim adına teşekkür ediyorum. Yaptığımız pitta çalışmalarında ve pitta etkinliklerinde İnegöl'ümüzün adını Türkiye'ye değil dünyaya duyurduk. Gerek, e, Çanak Anten yayın yapan Rumeli T V kanalıyla, e, bir hafta aşağı yukarı bu yayınlandı. Ve İnegöl'ümüzde şu anda yapmış olduğumuz etkinliklerde Sayın Kaymakamımız da bize yardımcı oluyor. Bilhassa bu, e, şeydeki çalışmalarda, e, İnegöl'deki, Esenköy'deki piknik alanının çalışmalarında. Önümüzdeki günlerde de biz buraya ağaç diktik şu an. Daha da bir çalışmalar devam edecek. Biz Sayın Milletvekilimizden, İl Genel Meclis üyelerinden hepsinden yine destek gördük. Daha da destek bekliyoruz.
Bursa Milletvekili Sedat Kızılcıklı ise Bosna Hersek Derneklerinin Bosna'da ve Kosova'da yaşanan katliamların başlamasıyla birlikte kurulmaya başlandığını ve dernekler aracılığıyla oralarda yaşayan insanlara çok önemli yardımların yapıldığını belirtti.
Tabii tarihimize bir baktığımızda bin üç yüz ellili yıllarda Türklerin, Osmanlı'nın Balkanlara geçtiğini ve orada gerçekten kendilerine sahip çıkıldığını görüyoruz.
Daha sonra Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte özellikle Anadolu'nun Türkleştirilmesi için milyonlarla ifade edebileceğimiz sayıda Balkan Türk'ünün Anadolu'ya getirildiğini, yerleştirildiğini yine biliyoruz. Dolayısıyla tarihimizde Balkanlar ve Balkan Türkleri hep önemli bir yer tutmuş ve gerçekten bu ülkeye her zaman sahip çıkmış bir insanlar. Fakat artık özellikle Boşnaklar doksan dörtlü doksanlı yıllara kadar özel bir dernek kurmayı nasıl olsa bu bayrağın, bu çatının altında yaşıyoruz diye belki düşünmemişlerdi. Buna da gerek yoktu. Fakat hepimizin bildiği gibi maalesef Bosna Hersek'te yaşanan katliamlar, Kosova'da yaşanan katliamlardan sonra özellikle oralara yardım götürmek, oralarla irtibat kurmak, o insanların dertlerine Türk insanının ve Türkiye'de toplanan yardımların oralara gidebilmesi açısından bu dernekler o yıllarda kuruldu ve bu kısa zamanda önce ilk görevi katliamların yaşandığı, yaşandığı yere yardım götürmekti. Ve Allah'a çok şükür burada İnegöl Bosna Hersek Derneği de çok büyük işlev gördü, çok büyük yer aldı ve gerçekten çok faydalı çalışmalar yaptı. Ben herkese çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Daha sonra kültür faaliyetlerini, durumlar normalleşmeye başlayınca kültür faaliyetlerinde gerçekten Bosna Hersek Derneği'nin öne çıktığını görüyoruz.